Sevgili arkadaşlar, Çanakkale Savaşı Türklerin Pirus Zaferi midir? Arkadaşlar, Pirus Zaferi'ni duymuşsunuzdur. General Pirus Roma'ya karşı başlattığı seferde arkadaşlar askerlerinin büyük bir çoğunluğunu kaybediyor. Yani ordunun büyük bir kısmını kaybediyor. Yani ondan sonra dertleniyor, efkarlanıyor. Keşke kazanmasaydıma geliyor. Hani kazanırken kaybetmektir. Kazandığına pişman olmaktır. Şimdi bunu Çanakkale Savaşı'nı Pirus Zaferi olarak değerlendiren insanlar var. İşte ne için verdik? Başkent işgal edilmesin diye verdik. Sonuç olarak işgal edildi mi? Edildi. Arkadaşlar, Pirus Zaferi olduğunu katılmıyorum Çanakkale'nin. Çünkü ise Çanakkale Savaşı Osmanlı halklarına, imparatorluk insanına çok büyük bir güç katmıştır. Yani çok büyük moral vermiştir arkadaşlar. Çanakkale kazanmasıyla arkadaşlar diğer cephelerde de bir moral bulmuştur insanlar ve savaşın ömrü uzamıştır sevgili arkadaşlar. Yani Çanakkale Savaşı'nda şimdi biz de çok kayıp verdik. Yani eleman asker kayıplarımız çok ama karşı taraf da çok kayıp verdi. Neden Pirus Zaferi değil? Diğer cepheleri de ayakta tuttuğu için değil arkadaşlar. Evet, yani çok kaybımız var Çanakkale'de. Kaç bin şehitten bahsediliyor. Karşı tarafında kaç bin şey var, kaybı var arkadaşlar. Ama Pirus Zaferi olmak için kazanırken kaybetmek lazım. Biz burada kazanırken kaybetmedik. Daha da mücadelemizin ömrü uzadı. Görüşürüz, hoşça kalın.